Bir gün bu şehre çok garip şeyler olmaya başladı. Sunucuda codeman adında bir efsanenin ortaya çıktığı söyleniyordu. Codeman'in amacı tüm sunucuyu ele geçirmekti. Yani dediğim gibi bu codeman çok tehlikeli. Onu durdurmamız gerek. Şehri kurtarmak için tek şansımız. Ya of ya, bu Codeman'i bulmamız lazım abi ya. Şehre gelmiş maymun gibi etrafta takılıyor abi ya. Gelin sizler ya. Lan ne oldu? Lan codeman. Codeman çabuk. Çabuk onu bulmamız lazım. Gelin. Çabuk. Şehrin üstüne çıkmamız lazım. Çabuk koşun, burada asansör vardı. Asansöre binip hemen yukarı çıkalım.
Çabuk kaçmam lazım Steve'ler gelmeden, çabuk. Lan Herobrine, ne işin var burada? Bu sunucuyu ele geçiremeyeceksin. Codeman.
Çabuk koşun, bulmamız lazım onları. İnşallah kaçmamışlardır bakalım. Codeman bizi gördü ama. İnşallah kaçmamışlardır. Hadi bakalım kaçmasınlar. Lan neredeler lan bunlar? Abi daha demin buradaydılar. Nasıl kaçtılar lan? Daha demin buradaydılar ya. Nasıl kaçtılar lan? Etrafa bakın, etrafa bakın. Burada bir yerde olabilir. Saklanıyor da olabilir. Her tarafa bakın. Kaçmışlar abi. Steve'ler kaçmışlar ya. Neyse. Lan. Bu ne lan? Sandık var. Açalım. Kitap. Durun abi, okuyorum. Ben beyaz gözlü Minecraft'ta ilk efsaneden olan birisiyim. Demiş. On codeman değil mi bu? Beyaz gözlü diyor. Herobrine lan. Şöyle ben ele geçireceğim, codeman değil diyor. Hem codeman hem de Herobrine. Codeman yetmedi, Herobrine'le mi savaşacağız şimdi de biz? İnşaattaki kulübeye gel ve olanlara bak. Meğer koşun inşaattaki kulübeye, çabuk çabuk. Arkadaşlar inşaat buradan dümdüz gidince oradaydı diye biliyorum. İnşallah doğru yeri biliyoruzdur. Herobrine sizin işiniz bitti lan. Codeman'le bitti, Herobrine'le bitti abi. Abi Herobrine nereden geldi ben onu anlamadım ya. Codeman yetmedi bir de Herobrine'le mi savaşacağız? Gelin beyler gelin. Nerede bu inşaat? He buldum buldum buldum. Burası burası burası. Burası inşaat burada aynen. Vinç falan da var. Evet burası abi. Durun lan durun, koşmayın. Ben bir bakayım abi şu içeri. Sonra da bakarız. Abi. Arkadaşlar inşaatı bulduk da inşaatın oradaki kulübeye gel diyor. Kulübe nerede? Bilmiyorum ben şu an. Steve'ler siz biliyor musunuz lan kulübeyi? Lan? Steve'ler? Steve'ler nerede? Lan daha demin buradalardı. Yoklar. Abi yine Herobrine ve Codeman'in işi değil mi ya? Hayır. Lan tek başıma ne yapacağım? Hayır ya. Neyse inşaattaki kulübeyi hemen bulalım. Bu inşaatın girişi nerede abi? Aha inşaatın girişini bulduk. Hem yasak galiba girişi de şuradan bir atlasak evet tamam.
Geldik. Tır var burada. Tır abi, giriş nerede giriş? Aa, kulübe. Kulübeyi bulduk. Kulübeyi bulduk. Şimdi şuraya bakalım. Sandalye var. Burada yer var. Bulduk. Bakalım bir daha buraya okuyacağım. İnşaattaki kulübeye gel ve olanlara bak diyor. Hazırsanız atlıyorum. Atladım. Burası neresi lan? Çok karanlık. Herobrine yok inşallah burada. İnşallah Herobrine burada yok. Harbi diyorum, altıma sıçabilirim. Herobrine yok gibi. Gidiyorum ben. Gidiyorum. Gidiyorum. Bismillah. Hapishaneler var. Codeman, Codeman.
Şehri patlattığım için özür dilerim. Lütfen kurtarın beni.
Ya tamam Codeman, özrünü kabul ettim de ben bu şifreyi nasıl bulacağım abi ya? Şifreyle kilitlemişler seni. Nasıl bulacağım ben bu şifreyi? Sallayayım, hackleyeyim abi ben bu kapıyı. Arkadaşlar şurada kapı var, oraya gideceğim ama burada Codeman bizden diyor ki özür diliyor. Şehri patlattığım için özür dilerim diyor. Lütfen beni kurtarın diyor. Bence arkadaşlar biz arkadaşlarımızı ilk önce kurtaralım. Belki buradadır arkadaşlarımız. Bakalım, burada bir şey yok. Burada birisi var mı? Burada da yok. Burada var mı? Burada yok. Evet abi, buralar bomboş. Benim arkadaşlarımı nereye koydun Herobrine ya? Arkadaşlar arkadaşlarımızı bulmamız lazım. Steve'in arkadaşlarını bulup kurtarmamız lazım. Sonra abi Codeman'i düşünürüz yani. Sonuçta bizim şehrimizi patlattı ve şimdi özür diliyor. Şimdi abi kapıyı açıyorum, hazırsınız. Like atıp abone olduysanız açıyorum. Ve açtım. Bismillah. Lan burası neresi? Adam ayı kadar parkur yapmış. Lan. Oh. Lan Herobrine, üşenmedim lan bu kadar parkur yapmaya. Abi ya. Adam koskocaman parkur yapmış ve lav var. Yani bir kez bile yanarsam abi biter oyun. Yanmamam lazım abi. Bu parkurun sonuna kadar gitmemiz lazım. Bir dakika. Orada biz iki tane hapishane var ama içindekiler gözükmüyor. İçinde arkadaşlarımız varsa. Ulan Herobrine, nasıl kurtaracağız abi arkadaşlarımızı? Herobrine de yok, gözükmüyor etrafta. Başlıyorum parkura. Şuradan atlasam bir dakika abi, acayip acayip korkunç bir şey çünkü. Hop, atladım, tamam, çok güzel. Tamam. Bu ne? Bot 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 var abi. Tekne var. Şimdi tekneyle buradan biz MLG mi yapmamızı istiyorsun? Abi ben Manhunt oynamıyorum, bir şey oynamıyorum. Nasıl yapacağız bunu? Neyse arkadaşlar. Abi gözüküyor mu arada oradan bir şey? Bakayım, gözükmüyor.
Gözükmüyor. Arkadaşlar abone olduysanız. Yes be. Şimdi buradan oraya mı atlayacağız? Buradan atlayamayız herhalde. 1, 2, bayağı blok var. Ben bunu koyacağım, atlayacağım. Hop. Yes, tamam. Bu ne lan? Speed 2 hız verdi bize. Şimşek bakmayın. Bir tane daha alayım şundan. Sonra direkt koşacağım abi. Bakalım buna basarsak TNT patlayacak ama. Abi hemencik koşmamız lazım. Koş. Hop. Uy. Benim hız koşmam bitti bu arada. Oo. Arkadaşlar fark ettiyseniz şu yeri de abi ben koşmayı bıraktım yanlış. Aa, açlığım bitmiş. Ben de diyorum neden koşmuyor. Tamam arkadaşlar, şimdi açlığım doluyor. Tamam. Bu ne lan? Ne yapacağız burada? Aa. Like atarsanız kurtulur, abone olursanız kurtulur. Ulan ya, ulan bunu koymayı unutmuşuz ya. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın siz. Neyse ben bunu görünmez insanları kurtarıyorum. <laughs> Like atarsanız kurtulur. Kurtarıyorum abi da, tamam. Mükemmel. Devam edebiliriz. Burada ne yapacağız? Galiba bunu buraya koyacağız da bir dakika. Şöyle yapsak. Aa, olmuyor. Oldu. Hadi. Hadi. Olmuyor. Ha. Niye? Ha, oldu. Yes be. Şunu kır kır kır. Çubuk gelmez inşallah. Ulan direkt tekne gelmedi. Normalde arkadaşlar eski sürümlerde biliyorsunuz tekne girince çubuk ve tahta geliyor. Tamam, merdivenden tırmanalım. Tırman tırman tırman. Aa, arkadaşlarımız burada. Beyaz Steve ve Creeper Steve. Durun abi, kurtaracağım size. Buradan biz ne yapalım? MLG'yi nasıl yapalım biz buradan? Koysam. Aa, kırıldı. Bir tane tekne kaldı. Nasıl yapacağız? Aa! Lan! Su lan bu. Aa! Yanmıyorum. Yanmıyorum lan. Olaya bak. Aa! Arkadaşlar lavda yanmadım. Neyse abi, bunu düşünmeyelim, biz arkadaşlarımızı kurtaralım. Ama bu kapılar da kilitli. Neyse, chest var şurada belki. Chest'te blok vardır onları. Ay. Şifre yazıyordur inşallah chest'te. Şuradan atlayalım. Atladım. Yes yes yes. Hoppam, tamamdır. Geldim lan. Geldim geldim geldim. Abi sizi buraya kim kapattı? Bak abi, kesin Herobrine korucu. Herobrine'in koyduğum kesinlikle şifre abi 1 2 3 4 dur abi. Nasıl değil? 1 2 3 4 5 1 3 5 4 değilmiş. Bunun şifresi ne? Bence 1 2 3 4 5 değil. Arkadaşlar şifre neyse yorumlara yazmayı unutmayın. Şifreyi ben bilmiyorum, neyse. Oha kanka. Oha. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Bence abi buradan parkur yapacağız. Fırınların içinde şifre yazıyordur büyük ihtimal veya bir şey vardır şu fırınların içinde. Gidelim fırınlara. Yoksa yani fırınlar niye yapsın ki bunlar? Herobrine sana diyorum. Yok mu lan bunların içinde bir şey? Bir şey yok abi. Fırınacı, fırınacı. Biz koyalım o zaman şunun içine bir şey. Tamam. Tamam, tamam. Tamam. Aa, kitap, kitap bulduk. Yes. İnşallah aynı şey yazmıyordur bu kitapta da. 98 74. Yes. Kurtaracağız abi arkadaşlarımızı. Codeman ne oldu lan Codeman? Ulan Codeman'in oyunuydu ama Herobrine bozdu bu işleri. Herobrine hapsetti bizim arkadaşları. Kurtardım. Gel lan buraya. Gel. Gel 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 gel. Creeper. Heh, geldin en sonunda ya. Şimdi buradan sizi kurtaracağım ve Codeman'leri artık kurtarmaya gideceğiz. Codeman'ler bizden özür diledi. Onları kurtarmamız lazım. Sakin yürüyün abi, sakin sakin. Bak altta lav var. Harbiden birbirinizi ittirirseniz lavı boylarsınız abi. Gel gel gel. Gel, korkma korkma korkma, gel. Heh. Aferin. Şimdi burada birileri yok galiba ama ben yine de bakacağım. Abi kimse yok lan buralarda. Gelin gelin gelin, burası niye karanlık? Codeman bak geldim seni kurtarmaya. İnşallah şehri bir şey yapmazsın. Gel bakalım.